Merhabalar değerli gençler. Vektörler soru çözümüyle birlikteyiz. Bu videomuzda öncelikle kolay sorulardan başlayacağız. Giderek zorlaştıracağız. Soru çözüm videomuzdan sonra ise bir dahaki videomuz vektörlerin çıkmış soruları olacak. Direkt başlayalım isterseniz. Aynı düzlemdeki vektörlerin bileşkesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bize bir paralel kenar şeklinde bir şekil vermiş. K, L, M, N, P. 5 tane vektörümüz var. Bunları şu şekilde yazalım. K artı L artı M artı N artı P. Bu 5 vektörün toplamını istiyor bizden. Bu tarz sorularda gençler şunu yapalım. Ucuca eklenen vektörleri burada bulmaya çalışalım. Ve bulduğumuz her bir vektör toplamını kenara not edelim. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Dikkat ederseniz buradan başladım. K vektörü ile L vektörü ucuca eklenmiş. Ve dikkat ederseniz K ve L'nin toplamı tam P kadar. Başlangıçtan bitişe kadar çizilmiş. Yani şuradaki K ve L'nin toplamı P kadar. Devam edelim. K'yı ve L'yi toplamını bulduk. Onları bir eleyelim. Yine aynı noktadan başlıyorum. Bakın M vektörü ucuna N eklenmiş. M ve N'nin toplamı yine tam P kadar. Onu da buraya not ettim. M ve N ile de işim bitti. Bir de P'nin kendisi var burada. O halde toplamımız ne oldu? 3P vektörü oldu. Yani cevabımız Edirne. İkinci sorumuz birim karelere bölünmüş düzlemde KLM vektörlerinin bileşkesi kaç birimdir diyor. Burada ucuca ekleme yapabiliriz vektörlerde. K vektöründen başlayalım. İstediğimiz vektörden başlayabiliyorduk. K'nın ucuna M'yi ekledim. Bir birim geldim. M'nin ucuna da L'yi ekliyorum. 2 birim sola gittim. Burada bitti. Bakın bitirdiğim yeri işaretliyorum renkli bir kalemle. Başladığım yer burasıydı. Bitirdiğim yer de burası. Başlangıçtan bitişe çizdim. Kaç birim oldu bu? Karenin bir kenarı bir birimse bir birim burası, bir birim burası, kök 2 birim uzunluğunda oldu. Şimdi bunun toplamının farklı bir yöntemle daha çözmek istiyorum size bu toplamı.
Şudur diğer yöntemde. K vektörü, L vektörü ve M vektörünün toplamını bulacağım. Bu üçünü yazıyorum. X, Y yazdım buraya da. Şimdi bu yöntemi bilmeyenler sevecektir. Vektörün başladığı noktayı koordinat düzleminin orijini gibi düşünüyorum. Şu şekilde koordinat düzlemi düşünün. Koordinat düzleminin orijini gibi düşünün. Vektörün başladığı noktayı. Şimdi bakıyorum. K'nın uç noktasını baz alırsam 2 birim sağa gitmiş. Sağa gittiyse artı 2, sola gittiyse eksi 2 yazıyorum. 2 birim de yukarıya gitmiş. Yukarıya gittiyse artı 2, aşağı gittiyse eksi 2 yazıyorum. Bakın K'yı oluşturmuş oldum. 2 birim sağa, o yüzden artı 2. 2 birim yukarıya, o yüzden artı 2. Peki L'ye bakıyorum. Bu sefer L'nin başlangıç noktasını orijinmiş gibi düşünürsem 2 birim sola gitmiş. Sola gidince eksi 2 yazıyordum. Yukarıya da gitmemiş, aşağıda gitmemiş. O zaman Y kısmına da 0 yazdım. Bu sefer M'nin başladığı noktayı orijin diye kabul ettim. Bir birim sağa gitmiş bakın. O yüzden X'e 1 yazdım. Bir birim aşağı gitmiş. Aşağı gittiği için Y'sine de eksi 1 yazdım. Şimdi topluyorum. Bu üçünü topladım. Bakın artı 2 eksi 2 gitti. 1 kaldı. 2 ile eksi 1'i topladım. 1 oldu. Demek ki bileşke vektörüm R 1'e 1 olacakmış. Yani şurada bir kenarda çizecek olursam nasıl olacak? Burası ise mesela başlangıç 1'e 1. 1 sağa 1 yukarıya olacak. Zaten hatırlarsanız az önceki bulduğumuz bileşke vektörde başladığımız nokta burası olduğu için şu şekildeydi. 1'e 1'di. Bunun değerini nasıl buluruz? Bu x koordinatıysa, bu y koordinatıysa bileşke vektörün büyüklüğünün karesi kök içinde x kare artı y kare düzeltiyorum. Karesi kök içinde değil, kendisi kök içinde olacak. R kare eşittir x kare artı y kare olacak. Yani R'nin kendisi kök içinde x kare artı y kare olacak. O halde nedir cevabımız? 1'in karesi 1, 1'in karesi 1, 2, R kare 2 ise R de kök 2 olacak. Bu yöntemi de bilelim. Üçüncü soruya geçtik. Aynı düzlemdeki ABC vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım. A vektörü artı B vektörü eşittir C vektörü demiş. Burada birim karelere ayrılmamış düzlem. O yüzden az önceki gösterdiğim ikinci yöntemi uygulamayalım. Direkt ucuca ekleme mantığına bakalım. B vektörünü A'nın ucuna çizdiğimde şu şekilde. Bakın A vektörünün ucuna B eklenmiş. İkisinin toplamı C kadar. Yani birinci önerme doğru mudur? Doğrudur. Şurayı sileyim. İkinci önermeden devam ediyoruz. A kare artı B kare artı C kare eşittir 0'dır demiş. Şimdi burada A'nın ucuna B'yi eklediğimde şu şekilde A artı B'nin C'ye eşit olduğunu görmüştük az önce. O halde A kare artı B kare eşittir C kare olmalıdır. A artı B C'ye eşitse A kare artı B kare C kare olmalıdır. O halde burada A kare artı B kare yerine C kare yazarsam şurada bu toplam 2C kareye eşit olacaktır. Sıfıra değil. O yüzden bu önermemiz yanlış. Son önermeye bakalım. Son önermede C eksi B A'ya eşit demiş. Hemen bakıyoruz. C'nin ucuna eksi B'yi ekliyorum. B sağa doğruysa eksi B sola doğru olacak. Bakın başladığım yerden bitişe kadar gitti mi A vektörü? Evet gitti. O zaman bu da doğrudur. Şunu da yapabilirdik burada. A artı B vektörünün C'ye eşit olduğunu biliyorsak, yani birinci önermeyi doğru kabul ettiysek, burada tekrar çizimle uğraşmadan şunu da düşünebiliriz. B'yi karşıya attığımızda eksi olarak A vektörü eşittir C vektörü eksi B vektörü demektir. Yani bakın aslında ikisi de aynı ifade. Yani şudur. Ha 5 artı 3 eşittir 8. Ha 5 eşittir 8 eksi 3. Mantığımız bu. Yani burada cevabımız 1 ve 3 oldu. Dördüncü soru ne demiş bakalım. Aynı düzlemdeki K ve L vektörlerinden elde edilen K artı L ve K eksi L vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre L vektörü aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Burada az önceki ikinci yöntemi kullanalım. X'i ve Y'yi yazdım şu şekilde. Buraya K artı L'yi yazdım. Buraya da K eksi L'yi yazdım. Bunlar var çünkü elimde. Bakalım. Şimdi K artı L vektörünün koordinatlarını hesaplamak için başlangıç noktasını orijin gibi düşündüm. Sağa sola gitmemiş bakın. Kırmızı vektör K artı L vektörü. O yüzden sağa sola gitmediği için burası 0 oldu. 2 birim yukarıya gittiği için Y'si 2 oldu. K eksi L vektörüne bakıyorum. Başlangıç noktasını yine orijin gibi düşündüm. 2 birim sağa gitmiş. O yüzden X koordinatı 2. Aşağı yukarı gitmemiş. Bunun da Y'si 0. Bunları alt alta topladığımda L'ler gidiyor bakın, artı L eksi L. 2 tane K eşittir 2'ye 2 çıkıyor. O zaman K nedir? 1'e 1'dir. K vektörünü buldum. 1'e 1. Artık buradan L vektörünü bulacağım. K artı L vektörünü de biliyorum. Şu şekilde altına yazıyorum K artı L'yi de. K artı L vektörü de 0'a 2. Üst taraftaki K vektörünü eksiyle çarparsam, matematikteki yok etme metodunu kullanıyoruz. Eksi K artı K gitti. Burada L vektörü çıktı. Eksi 1 ile 0'ı topladım. Eksi 1. Eksi 1 ile 2'yi topladım. Artı 1. Eksi 1'e 1'lik bir vektör. Yani nasıl bir vektör olacak? Bir birim sola gidecek, bir birim yukarıya gidecek. Bakalım seçeneklerimize. Bir birim sola gidecek, bir birim yukarıya gidecek. Cevabımız Edirne olacak.
Bunu da geçtik. Aynı düzlemdeki ABC vektörleri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre A eksi 2B artı 3C vektörü aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Yine koordinat şeklinde yapalım. A vektörünü yazacağız. Eksi 2B'yi bulacağız ve 3C'yi bulacağız. Bunları topladığımızda da bileşke vektörümüzü bulmuş olacağız. Haydi bakalım. A vektörünün koordinatlarını bulmak için başlangıcı orijin gibi kabul ettim. Bir birim sağa, x'i 1, 2 birim yukarıya, y'si 2. B vektörünün koordinatlarını hesaplıyorum. 2 birim sağa, 2, 1 birim aşağı, 1. Yani 2'ye eksi 1. Fakat bana burada eksi 2b diyor bakın. Önce bunu bir eksiyle çarpacağım. Eksi 2'ye 1 olacak. Eksiyle çarptım her iki koordinatı da. Sonra bir de 2 ile çarptım. Yani ne oldu? Eksi 4'e 2 oldu. Benim bulduğum B vektörüydü. B'yi eksiyle çarptım. Eksi B'yi buldum burada. Sonra bunu 2 ile çarpıp eksi 2B'yi bulmuş oldum. C vektörüne bakalım. 1 birim sağa 1, 2 birim aşağıya eksi 2. 1'e eksi 2. Fakat bana burada 3C diyor. Yani bunu 3 ile çarpacağım. O zaman 3'e eksi 6 oldu. Topluyorum artık şimdi. 1, 3 daha 4 yaptı. Eksi 4 ile beraber sıfırladı. 2, 2 daha 4 yaptı. 4 eksi 6'dan eksi 2 oldu. 0'a eksi 2 bileşke vektörüm. Yani sağa sola hiç gitmeyecek. 2 birim aşağı gidecek. Cevabımız Bursa oldu. Altıncı sorumuza baktık. Aynı düzlemdeki A, B ve C vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. İnceleyelim yine ucuca ekleme metoduyla. Diğer yöntemi de kullanabiliriz ama bu doğru yanlıştır sorularını ucuca ekleme metodu biraz daha kısa, basit gibi geliyor bana. O yüzden bakalım. A artı B eksi C eşittir demiş. A'nın ucuna B'yi ekliyorum bakın. B nasıl? Şu şekilde iki birim köşegen gidiyor. Burada ikisinin toplamı tam şu C'ye mi eşittir? C'nin tam zıttına mı eşittir? Daha doğrusu. Evet, tam zıttına eşit. O yüzden eksi C midir? Evet, eksi C'dir. Birinci önermemiz doğrudur. İkincisi B artı C artı A sıfıra mı eşit? Buna bakalım. B'nin ucuna C'yi ekliyorum. Şu şekilde tam köşegen gidiyor bakın. Tam buraya geldi. Bunun ucuna da A'yı ekliyorum. A sola doğru 4 birim. Şu şekilde 4 birim gittim. Başladığım noktaya döndüm mü? Evet. Dolayısıyla 0. Tabi burada sıralamayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani ben B'nin ucuna C'yi ekledim, sonra A'yı ekledim. Siz isterseniz A'nın ucuna B'yi ekleyip daha sonra C'yi de ekleyebilirsiniz. Yani buradaki sıralamayı uygulamak zorunda değilsiniz. Vektörlerde toplamada değişme özelliği olduğunu söylemiştim.
B artı C A'ya mı eşit peki? B artı C A'ya eşit değil diye söyleyebilirim direkt. Az önce söylemiştim çünkü. Çünkü ben bunun doğruluğunu kabul ettim. B artı C artı A eşittir 0 ise vektörel olarak o zaman B artı C eksi A'ya eşit olmalı. A'ya değil. Dolayısıyla bu yanlıştır. Peki burada bir soru size. Şu şekilde söyleseydi doğru muydu? Doğruydu. Neden? Çünkü B artı C eksi A'ya eşit. Yani B artı C'nin uzunluğu demekti bu kenara çizdiğimiz. B artı C'nin uzunluğuyla A vektörünün ya da eksi A vektörünün uzunluğu birbirine eşittir. Böyle olsaydı doğrudur diyecektik. Fakat şu an yanlıştır diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 yani C seçeneği. Yedinci sorumuza bakalım. X, Y, Z koordinat sistemindeki KLM vektörlerinin bileşkesi kaç birimdir? 3 boyutlu bir inceleme yapacağız burada. Soruya birazcık yaklaşalım. Şimdi bakalım K vektörü Z ekseninde, Z doğrultusunda 3 birim. L vektörü X doğrultusunda 4 birim. M vektörü de Y doğrultusunda 5 birim. Şimdi burada bu X, Y, Z eksenlerinin birbirine dik olduğunu düşünelim. Bunlar birbirine her zaman diktir. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şu an bulunduğunuz odada evin köşesine bakın. Köşede X, Y, Z eksenlerini görebilirsiniz. Şu şekilde burası duvarın bu kısmı X ekseni gibi düşünün. Burası Y ekseni gibi düşünün. Burası da Z ekseni gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada bunların birbirine dik olduğunu hayal ettiysek eğer şunu söyleyebiliriz. Şu iki eksen birbirine dikse buradaki 3 ve 4'ün toplamı 5 birim yapacaktır. Doğru mu? Tam şurada şöyle 5 birim olacaktır. Daha sonra bu ikisinin bu yatay düzlemdeki bileşkesi 5 birimle bu düşey düzlemdeki 5 birim de birbirine dik olduğu için 5 ve 5, 5 kök 2 çıkacaktır. Bu soruyu farklı bir şekilde çözebilir miydik? Çözeriz. Şu şekilde de çözebiliriz. Bize doğrultu sormuyorsa, sadece büyüklük soruyorsa aslında hangi yönde nasıl kaç birim diye bakmamıza çok da gerek yok. Şöyle yapabilirdik. Burada x ekseni üzerinde verdiyse vektörü, yani açılı bir şekilde vermediyse, diğeri y ekseni üzerinde, diğeri z ekseni üzerindeyse bileşke vektörü direkt şu şekilde hesaplayabiliriz. 3'ün karesi artı 4'ün karesi artı 5'in karesidir diyebiliriz. Kök içindeki değeridir. Buradan da yapalım hadi. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25. Topladığımızda kök içinde 50 yaptı hepsi. 50 de nedir? 25 çarpı 2 yani 5 kök 2'dir. Buradan da büyüklüğü bulabiliriz. Diğer yoldan bileşke vektörün yönünü de bulabiliyoruz. Buradan sadece büyüklüğünü buluyoruz.
Geldik 8. soruya. R yarıçaplı O merkezli çemberdeki K ve L vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğü kaç R'dir? Ucuca ekleme metodunu kullanalım mı? Kolay olacağa benziyor. Dikkat ederseniz burada L vektörü ve K vektörü aynı büyüklüğe sahip vektörler. L'yi K'nın ucuna ekleyelim. Tam şu şekilde. Şimdi bir bakarsak olaya, nereden başladık? Buradan başladık. Nerede bitti? Burada bak bitti. Yani yarıçap uzunluğunun iki katı kadar, çap kadar. Yarıçap R ise o zaman cevabımız da 2R oldu. 9. soruya bakalım. Büyüklükleri A olan 3 vektör bir düzlem üzerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bileşke vektörün büyüklüğü kaç A'dır demiş bize. Burada düzlemleri, daha doğrusu doğrultuları kesiştirdiğinde oluşan bir üçgen var. Ve bu üçgenin iç açılarının eşit olduğunu söylemiş. O halde buna eşkenar üçgen ve bu açılarda 60'ar derece diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi buradaki herhangi bir vektörü, mesela şu vektörü bunun ucuna ekleyelim. Şu şekilde. Bu ikisinin toplamı, şurayı sileyim biraz daha rahat yapalım. Bu ikisinin toplamı ucuca ekleme metodunu düşünürsek yine şurada A kadar olacaktır değil mi? Burada A kadar. Bu ikisinin toplamı bu A çıktı. Bu A'nın kendisi de var. Onu da ekleyelim ucuna. Bir A daha eklersek o zaman bileşke vektörümüzde ne çıktı? 2A oldu. 10. soruya bakalım. Dik koordinat sisteminde orijine uygulanan 3 vektör şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin bitiş noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın vektörlerin bileşkesinin bitiş noktasının koordinatları. Yani burada uzunluk vesaire sormuyor bize. Sadece bileşkenin bitiş noktasının koordinatlarını soruyor. Yine 3 boyutlu düşünmemiz gerekecek. Şimdi burada şöyle düşünelim. Bunları birleştirdiğimizde, ucuca getirdiğimizde nasıl bir şey olacak? Şu 4 şurada olacak. Şu 5'i de burada böyle ucuna eklediğimizi düşünelim. Tam şu noktanın koordinatlarını istiyor bizden. Bu noktanın koordinatları nedir? Şöyle 3 boyutlu düşünelim. Şöyle. Tam bu noktanın koordinatları. Dikkat ederseniz x ekseninde 4'e kadar gittik. X ekseni 4 olacak. Buradaki sıralamamızda x, y, z şeklindeydi, hatırlayın önceki videodan. Y ekseni ne olacak? Bakın 5 birime çıkmış. Z ekseni ne olacak? 3 birime gelmiş. 4, 5, 3 olacak. Yani bize aslında sorunun üzerinde cevabı da vermiş.
11. soruya bakalım. Aynı düzlemdeki K, L ve M vektörlerinin büyüklükleri sırasıyla 3 Newton, 4 Newton ve 6 Newton'dur. Bu vektörlerin bileşkesi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. 3 vektör verdiğinde biz bu bileşkenin, 3 vektörün bileşkesinin maksimum ve minimum değerlerinin hesaplamasına daha önce bakmıştık, incelemiştik. Şimdi bir bakalım. Bileşkenin maksimum ve minimum değerlerini nasıl hesaplıyoruz? Maksimum değeri hesaplamak kolaydı. Bu 3 vektörü ucuca düşünüyorduk, topluyorduk. 6, 4 daha 10, 3 daha 13 Newton diyorduk. Minimum hesaplama 3 vektör verildiğinde nasıldı? Hatırlayınız. Herhangi bir tanesini alıyorduk vektörlerden. Mesela ben 4'ü seçtim. Eşitsizliği çiziyorduk her iki tarafa. Diğer iki vektörün toplamı 6 ve 3'ün toplamını buraya yazıyordum. Farkını alıp 6 eksi 3 buraya yazıyordum. Eşitsizlikte herhangi bir problem var mı? 3 4'ten küçüktür, 4 de 9'dan küçüktür. Herhangi bir problem yok. O zaman cevabımız ne oluyordu? 0 oluyordu. Minimum değer de 0. Minimum değer ve maksimum değerlerin arasında değerler alabileceği için bileşke, yani bileşkenin alabileceği en büyük değer 13, en küçük değer 0. Bu aralıkta değer alacağı için hangisi olamaz demiş? 14 Newton olamayacaktır. Şu noktada sıkıntınız varsa konu anlatım videolarına dönmenizi rica edeceğim. 12. sorumuza bakıyoruz. X vektörü eşittir Y vektörü olarak verilmiştir mi, yoksa X vektörünün uzunluğu eşittir Y vektörünün uzunluğu olarak verilmiştir mi? İkinci söylediğim daha doğru. Şu varsa ne demekti bu? Uzunluk demekti. X vektörünün büyüklüğü, şiddeti Y vektörünün büyüklüğüne eşitmiş. Buna göre X ve Y vektörleri için hangileri doğru olabilir demiş bakın. Doğrultuları farklıdır. Olabilir mi? İki vektörün uzunluğunun eşit olduğunu biliyoruz. Birisi X ekseni doğrultusundadır. Bir tanesi de Y ekseni doğrultusundadır. Büyüklükleri eşittir. Olabilir mi? Pek tabii olabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yönleri aynıdır demiş. Yönleri aynı olabilir mi? Tabii ki de olabilir. İkisi de aynı yönlüdür. Sonuçta bize olabilir diye soruyor. Kesinlikle doğrudur deseydi yönleri aynı olmayabilirdi. Pardon. Aynı olmayabilirdi. Yani yönleri aynı olabilir. Şiddetleri farklıdır demiş. Bu doğru mu? Bu zaten şiddet demek değil mi? Şiddetleri eşit olarak vermiş bize. Neden farklı olsun? Yani burada da cevabımız 1 ve 2. Evet. Temel düzey, kolay düzey soru çözümlerini bitirdik. Bir dahaki videomuzda orta düzey ve ileri düzey sorulardan çözeceğiz. Daha sonrasında ise ÖSYM'de çıkmış soruları çözeceğim. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.